Bir Gece Yolculuğu. Yazan Nermin Bezmen. Seslendiren Ece Okay. Canım annem, bu kitabımı sana adıyorum. Kendimi bildiğim anda beni kitapların gizemli dünyası, sayfalarından yayılan sihirli kokusuyla tanıştıran sendin. Bana nice yaşanmışların, yaşanacakların ve yaşanabileceklerin sırlarını açan bir kapının mürekkepten anahtarını verdiğin için sana minnettarım. Babacığımla birlikte bana verdiğiniz daha nicelerinin yanı sıra. Teşekkür. Bir Gece Yolculuğunu yılların unutulmuşluğu ardından gündeme getirip tekrar basan, başta genel yayın yönetmeni Cem Erciyes olmak üzere emeği geçen tüm Doğan Kitap aileme. Her zamanki titizliği ve tutturduğum şapkalı detaylara kah anlayış, kah ikna ile editörlüğümü yapan sevgili Necla Feroğlu'na teşekkürler. Ve tabii kalemini, duygularını ve hayal gücünü çok takdir edip hayran olduğum sevgili meslektaşım, arkadaşım Nazlı Eray'a. Bu fantastik yolculuğu kurgulamamda bana ilham olan iki harika kitabı ve verdiği manevi destek için sonsuz teşekkürler. Önsöz. Belleğimin ağır tahta kapıları gıcırdayarak yavaş yavaş geçmiş güzel bir güne açılıyor. Sevgili Nermin'in Ayşe Sultan Korusu'ndaki evindeyim. Duvarlarda Nermin'in çizdiği ve boyadığı resimler, şöminede çıtır çıtır yanan odunlar ve dışarıda eşsiz güzelliğiyle uzanan Bebek koyu. İşte böyle bir günde beraberdik. Onun yalın hayatına hayran kalmıştım. Giderken ona son kitabım Aşık Papağan Barı'nı ve yanında Orfe'yi vermiştim. Ben Bozkır'dan geliyordum. Ankara'nın soğuk ve dumanlı gecelerinde aşkı düşünüyor, aşkı yazıyordum o sıralar. Papağan Barı'nın tam içindeydim. Antik Pessinus kentindeki mermer kalp gelip kapağın üstüne oturmuştu. İşte ilkin bu kapağa vurulmuş olmalıydı Nermin. Gece yatmama yakın ondan bir telefon aldım. Sesi heyecan doluydu. Kitabı bitirmek üzere olmalıydı. Hemen bir şeyler yazmaya başlamıştı. Bana anlattı. Yazdıklarında Nazlı, romanımdaki Melek Hasan ve Nermin el ele tutuşmuş, parfümden oluşan zümrüt yeşili Eden Gölü'nün üstünde uçuyorlardı. Kitap onu öylesine etkilemişti. Anlatıyordu bana. Benim dünyamı, bozkır yalnızlığımı, geceyi avuçlarımla tutunarak arayışımı, karanlığı üstüme çökertmemi çok iyi anlamıştı. Sanırım ilk defa bir yazar kitabının içinde kendini ve kitabını çok sevdiği yazarı büyük bir coşkuyla yazıyordu. Gökyüzü
Sample complete. Ready to continue?